Abi sana. Hay hay. Ne var ya? Xudoyu kab inşallah. Xudoyu kab.
Nisan itibariyle göçer hareketlerimizin bakanlığımızın izinleriyle beraber göçer hareketlerimiz başladı. E, göçer hareketlerimiz ilimiz kendi kendine yeten bir e, potansiyelde. Çünkü biz dışarıya e, göç veren bir il değil de daha çok dışarıdan e, göç alan bir il pozisyondayız. Ortalama hayvan varlığımız bir milyon iki yüz bine yakın bir hayvan varlığımız mevcut. E, hayvan varlıklarımız, göçerlerimiz e, kışlak olarak e, Güçlü Konak, İdil, Cizre ve e, Silopi bölgelerinde e, konaklamaktadır. Yazda da e, merkez e, Uludere ve Beytüşşebap yaylalarında e, konaklamaktadır. Bu konuda herhangi bir eksik ve sıkıntı yaşamamaktadır göçerler. Tüm e, yaylalarımız e, Sayın Valimizin de e, bize destekleriyle tüm yaylalarımızda açık ve bütün göçerlerimiz istediği yaylalarda e, kullanmaktadır. E, ilimiz genelde yaylalarımız yıl dışarıdan göçlerle beraber ortalama iki iki buçuk milyona yakın bir hayvan varlığına ulaşmaktadır. E, bölgemiz aslında bunun çok daha üstünde kapasitelere sahiptir. İnşallah bölgemizde bu hayvancılığı e, huzur ortamı olduktan sonra hayvancılığı daha da ileri seviyeye taşıyacağız. E, bunlarla ilgili hayvan varlıklarının artırılmasıyla ilgili gerekli bazı projeler, e, köyümde yaşamak için bir sürü nedenim var gibi projelerle desteklemeye çalıştık.
Bir e, bölge. E, bu da hayvanlarımızın orada e, bir yem sıkıntısı yaşamadığından dolayı, biliyorsunuz hayvancılıkta en büyük maliyet yemdir. Maliyet düştükçe kazanç artmaya başlar. E, bizim bölgemizde de öyle bir imkanımız, öyle bir sahamız olduğu için birazcık da şanslıyız aslında.